Murat Yetkin, yetkinreport. Hakan Fidan'ın AK Parti'ye oy istediği yerlerde bakın kimler kazandı. Saptamayı yapan ben değilim. Hürriyet'te Sedat Ergin yapmış. Sonucunu yazmamış ama o saptamış. Birlikte çalıştığımız yıllarda bazen medyum mumi diye takılırdım. Bir savcı titizliğiyle dosyaları didik didik edip başka kimsenin pek dikkat etmediği ayrıntıları ortaya çıkardığı için. Aynı zamanda kıdemli diplomasi yazarı olan Sedat Ergin son yazısında Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın otuz bir Mart seçim kampanyalarında ziyaret edip AK Parti adaylarına destek istediği seçim bölgelerinde halka nasıl samimi ilişkiler kurabildiğini yazmış. Ergin bazı ayrıntılara da yer vermiş. Örneğin İstanbul Sarıyer'deki belediye seçimini Rusya'nın Ukrayna Savaşı'na ve dünya gıda krizine bağlayarak Sarıyer bu yüzden akışına bırakabileceğimiz bir yer asla değil demesini vurgulamış. Oysa Sarıyer Belediyesi zaten son üç dönemdir C H P'nin elindeydi. Fidan'ın başkan olduğu döneminde inşa edilen MİT İstanbul Bölge Başkanlığı Sarıyer Belediye Başkanlığı ile kapı komşusu. İç sorunlar nedeniyle C H P Sarıyer'de zayıfladı düşüncesiyle Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Fidan'ın orada da görünmesini istedi herhalde ama C H P yine kazandı Sarıyer'de. Pendik dışında her yerde. Madem İstanbul'dan başladık, Hürriyet'teki rotadan devam edelim. Fidan zaten İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun on yedi artı on bir diye hedef aldığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte seçilmemesi için çalışan on yedi bakandan biriydi. İ B B yarışını AK Parti adayı Murat Kurum yüzde on birlik bir milyon oyluk net farkla kaybetti. Fidan'ın İstanbul'da Sarıyer'den başka AK Parti'ye oy istediği Pendik ve Eyüp Sultan ilçelerinden Eyüp Sultan'ı C H P, Pendik'i AK Parti kazandı. Tabii Dışişleri Bakanımız Sarıyer Karadeniz paralelliğini Karadeniz Boğazlar Anlaşması yani Montreux'e bağlarsanız Boğaz'ın Karadeniz çıkışındaki diğer ilçe olan Beykoz'un oradan Marmara Denizi'ne dek Fatih dışında bütün ilçeleri de C H P'nin kazandığını görebilirsiniz. Aslına bakarsanız Ergen'in çetelesine göre Pendik Fidan'ın otuz bir Mart seçimlerinde AK Parti adaylarına oy isteyip de AK Parti'nin kazandığı tek seçim bölgesi görünüyor. Gelin diğerlerine de bakalım. Sorumlusu Fidan mı? İ B B ve Kurum'u saydık. Ankara'da Cumhur İttifakı adayı Turgut Altınok'u unutmayalım. Altınok yüzde altmış oyla kazanan C H P adayı Mansur Yavaş'ın yarısı kadar oy alabildi. Fidan'ın Ankara'da seçim ziyareti yaptığı Altınok'un elindeki Keçiören ve Mamak belediyeleri de AK Parti'den C H P'ye geçti. Fidan, AK Parti elindeki Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin de C H P'ye geçmesine engel olamadı. Mudanya ilçesi de C H P'de kaldı. İzmir Büyükşehir de öyle. Kemalpaşa ilçesi de öyle.
Kırşehir'de hem AK Parti hem M H P aday çıkardı. M H P seçmeninin de el üstünde tuttuğu Fidan, AK Parti adayına oy istedi. Yarışı M H P'de değil C H P kazandı. Doğrusu Fidan gittiği her yerde Gazze'deki zulmü anlattı. Ancak İsrail'le ticaretin kesilmesi onun değil Erdoğan'ın yetkisindeydi ve yeniden Refah'ın kampanyasına yanıt veremedi. Hayır, seçimde oy istediği yerlerde Pendik hariç C H P'nin kazanmasının sorumluluğunu Fidan'ın omuzlarına yüklemek elbette saçma olur. Ama o bile kurtaramadı denebilir. Halk gözünde ayrı bir yeri olan Fidan'ı partizan bakanlar sınıfına dahil etmenin sorumluluğuysa Erdoğan'da. Devlete alet etmek ters tepti. Dış politika, iç politikanın bir alt başlığı olarak görülemez. Bir yandan ülkenin güvenliğiyle, diğer yandan ekonomideki dış kaynak arayışının gösterdiği üzere ülkenin refahıyla doğrudan ilgilidir. Erdoğan'ın bakanlardan kamu kuruluşu yöneticilerine bütün devlet aygıtını otuz bir Mart seçimleri için sahaya sürmesi yanlıştı. Araştırmacı Özer Sencar bu yüklenmenin ters tepebileceğini seçimden önce tahmin eden nadir yorumculardandı. Fidan'ın MİT Başkanı olarak oluşturduğu partizanlıktan uzak sakin güç görüntüsü otuz bir Mart seçimleriyle hasar aldı. Oysa Türk dış politikası tıpkı kriz içindeki ekonomisi gibi zorlu bir dönemin eşiğinde. Dünyada ve bölgemizde hararet artıyor. Rusya-Ukrayna savaşı, Gazze krizi, İsrail'in İran'ı savaşın içine çekerek Batı hükümetleri düzeyinde olmasa da kamuoyunda aleyhine dönmeye başlayan havayı değiştirmek istemesi, Kafkaslar'daki gerilim ve sınır aşan terörizmi patlamalara hazır bir ortam oluşturuyor. Fidan'ın ciddi bir yerinden yapılanmayı başlattığı dış işlerini ve dış politikayı ciddiyet ve sükunetle sürdürmesi, Erdoğan'ın dış politikayı iç politikanın bir alt başlığı gibi görme eğilimine rağmen önem taşıyor.